Türkiye 15 Temmuz 2016 Cuma akşamı saat 10 sularında 80'li günlerin bir benzerini yaşamaya hazırlanıyordu. Kimse ne olduğunu bilmeden haber kanallarında gündemi takip ediyor ve bir gelişme bekliyordu. Beklenen oldu. Ankara'da jet uçakları alçak uçuş yapmaya başlamıştı ve Genelkurmay'da silah sesleri duyulmuş, bir helikopterden dışarıda bulunanların üzerine ateş açılmış, aynı durum MİT Başkanlığı'nda da söz konusuydu. Darbenin ilk işareti olan Fatih Sultan Mehmet ve Boğaziçi köprüleri jandarma güçleri tarafından kapatılmış, tanklarla nöbete dikilmişti. Halkın geçişine izin verilmiyordu. Halk olanlara şaşırıyor ve bir gelişme bekliyordu. Bu sırada Başbakan Binali Yıldırım bir televizyon kanalının canlı yayınına bağlanarak şunları ifade etti.
Evet, Başbakan Sayın Binali Yıldırım şu anda telefon attığımızda. Sayın Yıldırım efendim, teşekkür ediyoruz bağlandığınız için öncelikle ve oldukça merak edilen bir durum söz konusu. Hem İstanbul hem Ankara'da bir hareketlilik olduğu konuşuluyor. Bunun nedenini öğrenebilir miyiz?
Doğrusu bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Belli ki emir komuta zinciri olmadan asker içerisindeki bazı kişilerin kanunsuz bir eylemi söz konusu. Ancak vatandaşlarım ve milletim şunu bilsin ki demokrasiye herhangi bir zarar getirecek hiçbir faaliyete izin verilmeyecek. Bu bir. İkincisi, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti vatandaşın, milletin seçtiği, milletin iradesini temsil eden hükümet iş başındadır. Bunun iş başından gitmesi ancak milletin kararıyla olur. Bu bilinmelidir. Bu kalkışmayı yapanlar, bu çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içerisinde olanlar da en ağır şekilde bedelini ödeyecektir.
Darbeciler ise bu saatlerde İstanbul Atatürk Havalimanı'na giriş çıkışları engelledi. Ve zaman geçmeden bir haber daha geldi. Ankara'da Genelkurmay Başkanlığı Karargahı ve TRT Genel Müdürlüğü askerlerce ele geçirilmişti. Ardından Ankara'nın Gölbaşı ilçesindeki Polis Özel Harekat Eğitim Merkezi'nde ise bir patlama meydana geldi. 17 polisimiz şehit olmuştu. Halk Genelkurmay Başkanı'nı merak ederken darbe girişiminde bulunan bir grup askerlerin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ı rehin aldığını öğrendi.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ise Başbakan Yıldırım'ı arayarak yanlarında olduklarını söylerken CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise demokrasi ve özgürlüklerden yana olduklarını belirterek darbe teşebbüsünün karşı çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan hiçbir haber alınamaz iken Erdoğan
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım, dinliyoruz biz sizi.
İyi akşamlar.
canlı yayına bağlandı ve sözleri şu şekildeydi.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
İyi akşamlar. Tabii bugünkü bu gelişme gerçekten silahlı kuvvetlerimizin içerisindeki bir azınlığın ne yazık ki kalkınma hareketidir. Ve bu malum yapıya ait paralel yapılanmanın teşvik ettiği, üst akıl olarak onların kullandığı bir harekettir. Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı inanıyorum ki milletçe vereceğimiz güzel bir cevapla bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır. Yani şu anda bu milletin imkanlarıyla ortaya konmuş olan tankı, topu vesaireyi, uçağını, helikopterini kullanarak milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir.
Kanallarında yayımlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir emridir.
TRT'de ise darbe metni yayınlandı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli vatandaşları, sistematik bir şekilde sürdürülen anayasa ve kanun ihlalleri, devletin temel nitelikleri ve hayati kurumlarının varlığı açısından önemli bir tehdit haline gelmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri de dahil olmak üzere devletin tüm kurumları ideolojik saiklerle dizayn edilmeye başlanmış ve dolayısıyla görevlerini yapamaz hale getirilmiştir. Gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içerisinde olan Cumhurbaşkanı ve hükümet yetkilileri tarafından temel hak ve hürriyetler zedelenmiş, kuvvetler ayrılığına dayalı laik ve demokratik hukuk düzeni fiilen ortadan kaldırılmıştır. Devletimiz uluslararası ortamda hak ettiği itibarını yitirmiş ve evrensel temel insan haklarının göz ardı edildiği korkuya dayalı, otokrasiyle yönetilen bir ülke haline getirilmiştir. Siyasi idarenin aldığı hatalı kararlarla mücadeleden geri durduğu terör tırmanarak birçok masum vatandaşımızın ve teröristle mücadele eden güvenlik görevlilerimizin hayatına mal olmuştur. Bürokrasi içerisindeki yolsuzluk ve hırsızlık ciddi boyutlara ulaşmış, ülke satında bununla mücadele edecek hukuk sistemi işlemez hale getirilmiştir. Bu ahval ve şerait altında Yüce Atatürk'ün önderliğinde milletimizin olağanüstü fedakarlıklarla kurduğu ve bugünlere getirdiği Cumhuriyetimizin koruyucusu olan Türk Silahlı Kuvvetleri, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle vatanın bölünmez bütünlüğünü, milletin ve devletin bekasını devam ettirmek, Cumhuriyetimizin kazanımlarının karşı karşıya kaldığı tehlikeleri bertaraf etmek, Hukuk devleti önündeki fiili engelleri ortadan kaldırmak, milli güvenlik tehdidi haline gelmiş olan yolsuzluğu engellemek, terörizm ve terörün her türlüsüyle etkin mücadele yolunu açmak, temel evrensel insan haklarını mezhep ve etnisite ayrımı gözetmeksizin tüm vatandaşlarımız için geçerli kılmak, laik, demokratik, sosyal ve hukuk devleti ilkesi üzerine oturan anayasal düzeni yeniden tesis etmek, devletimizin ve milletimizin kaybedilen uluslararası itibarını yeniden kazanmak, uluslararası ortamda barış, istikrar ve huzurun temini için daha güçlü bir ilişki ve işbirliğini tesis etmek maksadıyla yönetime el koymuştur.
Halk fırınları, benzin istasyonlarını ve ATM'lerde izdihama sebep oluyordu. Biraz zaman geçmeden Milli Savunma Bakanı Fikri Işık bildiriyi korsan bildiri olarak niteledi ve TürkSat TRT'nin yayınını kesti. MİT'te çatışmalar sürerken MİT'in çevre güvenliğini sağlayan görevliler saldırıya karşılık vermişti.
Teşkilatımızla, halkımızla beraber el ele bu işin üstesinden geleceğiz.
Erdoğan yeni bir kanalda canlı yayında halkı meydanlara davet etti.
Ben diğer televizyon kanallarıyla da bazı görüşmeler yaptım. Şimdi NTV vasıtasıyla da bütün izleyenlerinize bir haber özellikle iletmek istiyorum. Diyorum ki demokrasiye inanan tüm halkımı ben meydanlara davet ediyorum. Ben de meydanda olacağım. Başbakanımız da meydanlarda olacak.
Türkiye genelindeki vatandaşlar ise sokağa çıkarak darbe girişiminde bulunanlara tepki göstermişti. Tanklar üzerine yürüyüp helikopterlerden vatandaşların üzerine ateş açılmaya başlanmıştı bile. Ardından darbe girişimiyle İstanbul'da soruşturmalar başlatılıp gözaltı kararları alınmaya karar verilmişti. Saldırganlar TRT yayınlarını kesen TürkSat'ın Gölbaşı'ndaki tesislerine askeri helikopterlerle saldırıyordu.
TRT'de yayınlanan korsan bildirinin ardından TürkSat tarafından televizyon yayınının kesilmesi üzerine askeri kalkışmada bulunan saldırganlar TürkSat'ın Gölbaşı'ndaki tesislerine askeri helikopterle saldırdı.
Ardından 11.
İnanıyorum ki Türkiye bu sıkıntılı geceyi atlatacak ve ondan sonra demokrasi, hukukun üstünlüğü ve evrensel hukukun geçerli olduğu bir nizam olacak Türkiye'de.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Ahmet Davutoğlu darbe girişimini sert ve net dille eleştirdi.
Onun için bir kez daha bütün aziz vatandaşlarımdan ricam şudur ki bu tip ne olduğu belirsiz müdahaleler, ayaklanmalara karşı Saflarını sık ve gayet tavırlı dursunlar ve demokrasiye, millet iradesine sahip çıksınlar.
Onurumuz için sesimizi yükseltme günüdür, gecesidir. Bu gece karanlık gibi görünebilir ama yarın şafak doğduğunda demokrasimizin, milli onurumuzun, insanlık onurumuzun korunduğu bir güne başlamalıyız. Bugün hangi partiye mensup olduğumuz, hangi siyasi görüşü benimsediğimiz önemli değildir. Çünkü bu millet bir bütün olarak 10 Ağustos 2014'te Cumhurbaşkanlığı hür iradesiyle seçmiştir. 1 Kasım 2015'te de parlamentosunu hür iradesiyle seçmiştir.
Camilerde ise Diyanet Başkanı'nın verdiği emir ile selalar okutulmaya başlandı. Bu bir darbeye karşı çıkma olduğunun göstergesidir. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait F-16 uçağı darbe girişiminde bulunanların elindeki Skorsky helikopterlerini düşürmüştü. TRT'yi ele geçirmeye kalkışan biri rütbeli 5 asker, vatandaşlar ve polis tarafından etkisiz hale getirildi. Cumhurbaşkanlığı külliyesine girmeye çalışan darbecileri 3'ü rütbeli 12 asker gözaltına alınmaya başlamıştı bile. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman ise meclise giderek kendi deyimiyle olağanüstü bir toplantı başlattı. Darbe teşebbüsü bizi derinden üzdü diyerek tüm meclis üyelerini cumartesi günü olağanüstü toplantıya davet etti. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bomba atılmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne atılan bomba nedeniyle bazı polis memurlarıyla meclis görevlileri yaralandı. Kulisin camları da kırılmıştı. Meclistekiler ise sığınağa inmek zorunda kaldılar. Yeniden televizyon yayınına bağlanan Başbakan Binali Yıldırım, havadaki jetlerle kurumlarımıza mermi, bomba yağdıranlar adeta bu terör örgütünün elemanı gibidir. Asla ve asla böyle bir iş şanlı silahlı kuvvetler bayrağı altında görev yapan hiçbir subayımıza, hiçbir askerimize yakıştırılacak bir iş değildir demişti. Bu sırada TRT normal yayınına dönmüş, TRT Genel Müdürlüğü ele geçirmeye çalışan darbeciler ise gözaltına alınmaya başlamıştı. Başbakan Binali Yıldırım ise tekrar açıklama yaparak Ankara semalarında MİT, Meclis, Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık gibi kritik bölgeler üzerinde uçuş yapan her türlü askeri helikopterler ve uçağın füzeyle indirildiğini açıklamıştı. Zaman geçmeden Genelkurmay Başkanlığı'nda yeniden çatışma sesleri duyuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise İstanbul'a gelmişti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı darbe girişiminde bulunan terör örgütü Yurtta Sulh Komitesi mensubu general, amiral, subay, astsubay, er ve erbaşlar hakkında gözaltı kararı verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ise Marmaris'te konakladığı ve gece yarısı ayrıldığı otele helikopterlerle ateş açıldığı bildirilmişti. Helikopterlerden inen yüzü maskeli ve ağır silahlar taşıyan askerler oteli abluka altına almıştı.
Allah korusun, dikkat et canım.
Çıkan çatışmada 5 polis yaralandı. Başbakan Binali Yıldırım'ın açıklamaları hız kesmiyordu.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbil Alemin, sen yardım et.
Darbe girişiminde bulunan bir generalin öldürüldüğü ve aralarında albayların da olduğu 130 askerin gözaltına alındığını bildirmişti. Gölbaşı Cumhuriyet Başsavcılığınca Gölbaşı'ndaki Özel Harekat Merkezi'nde ise 42 kişinin hayatını kaybettiği, bölgede olayların kontrol altına alındığı bildirilmişti. Güvenlik çemberine alınan Çankaya Köşkü ve Başbakanlık resmi konutuna çıkan tüm yollar kapatıldı. Darbe girişimcilerince kullanılan ve TürkSat'ı bombalayan askeri helikopterler Gölbaşı'nda düşürüldü. Halk her şeyin normale döndüğünü sanar iken Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin yakınlarında 2 bomba atıldı. Bombalar Millet Camisi'nin önüne park etmiş araçlardan birinin üzerine düşmüştü bile. Başbakan Yıldırım, Genelkurmay Başkanlığı'na vekaleten 1. Ordu Komutanı Orgeneral Ümit Dündar'ın atandığını bildirdi. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi yakınındaki Jandarma Genel Komutanlığı'nın bulunduğu kavşağa askeri uçaktan bir bomba atıldı. Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'dan da hiçbir haber alınamaz iken bir gelişme duyuruldu. Asker Ankara Akıncı 4. Anajet Üssü Komutanlığı'na operasyon düzenleyerek Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı kurtardı ve gözaltılar hala devam ediyordu. Sayıları ise 754'ü bulmuştu bile. Gözaltına alınanların ise sivil polis aracına koyarken üniformaları ve askeri rütbeleri söküldü ve çatışmalar sürerken İçişleri Bakanı tarafından birçok asker ve general sürgün edildi. Gözaltı sayıları artmaya devam ederken görevden almalar da sürüyordu. Darbe girişimi halk ve polisler tarafından püskürtülmüş, birçok insan şehit olup cenazeleri kaldırıldı. Halk ise hala sokaklarda direnişe devam ediyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder, beğenip abone olmayı da temenni ederiz.